Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı üzerine yapılmak istenen değişiklikler üzerinde konuşacağız. Başlayalım mı? Değerli basın mensupları, bilindiği gibi hükümet yetkilileri tarafından Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın İçişleri Bakanlığı'na bağlanması doğrultusunda adımlar atılacağına dönük mesajlar e, sık sık duyulmaktadır. Bu konu milli güvenliğimizi ilgilendirdiği için çok önemli bir konudur. Ancak aynı zamanda jandarmada ve sahil güvenlikte çalışan asker sivil pek çok personelin özlük hakları ile yakından ilgili bir konudur. Milli güvenlik boyutundan başlarsak, hükümetin jandarmayı ve sahil güvenliği sivilleştiriyoruz diyerek Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinden çıkarmasının somut olarak güvenliğimize ne tür bir katkı sağlayacağı henüz açıklanmamıştır. Sadece Avrupa Birliği ülkelerinde de benzeri var gibi ülkemizin coğrafyasının koşullarından bağımsız, ayakları yere basmayan ve teknik olarak tam da doğru da olmayan açıklamalar gelmektedir. Şöyle söyleyeyim. Hükümetin jandarma ve sahil güvenlik komutanlıklarında A B'ye uyum gerekçesi ancak bir kılıftır. Asıl amaç bu kurumları siyasallaştırmak ve istedi- istedikleri gibi dizayn etmektir. Hükümet A B'ye uyum kılıfıyla bu amacı uygulayacaktır. A B'ye uyum konusunda A K P iktidarının bugüne kadarki uygulamalarından ciddiyetsiz olduğu açıktır. İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın basın mensuplarının Genelkurmay Başkanlığımızın böyle bir dönüşüme jandarmanın siyasallaşacağı gerekçesiyle karşı çıktığını hatırlatması üzerine yaptığı yorum e, şudur. Efkan Ala, bu kavramlar az gelişmiş ülkelere ait kavramlardır demektedir. Efkan Ala'ya sormak lazımdır. Vaktiyle polislerin görülmemiş bir düzeyde siyasallaştırıp daha sonra şimdi paralel yapı diye adlandırdığı gruptan kurtulmak için polis teşkilatına siyasi dizayn vermek nedir? Polis teşkilatının siyasallaşması hangi ülkelere ait kavramlardır? Türkiye'de on iki yıllık iktidarınız boyunca polis teşkilatının siyasallaştığı pek çok operasyonun siyasi sebeplerle hükümeti rahatlatmak ve toplumsal algıyı yönetmek için yapıldığından en ufak bir kuşku var mıdır? Bu az gelişmişlik değil midir? Efkan Ala mensuplarına cevap, e, Efkan Ala basın mensuplarına cevap verirken hızını alamayıp biraz da basın mensuplarını azarlamaktadır.
Şöyle bir üslupla şöyle bir soru sormaktadır. Ne demek siyasallaşma? Hem siyaset kötü bir şey midir? Bir bakanın kamu kurumlarını en alt birime kadar siyasallaştırdığını iftira etmesi ve bunun da normal bir şey olduğunu üzerine vurgulaması ne büyük bir gaftır. Bir siyaset sisteminde bir siyaset sisteminde bakanın polis teşkilatını siyasallaştırıyorum demesinin siyaset terminolojisindeki karşılığı faşizmin temellerini atıyorum demek değil midir? Efkan Ala'ya şu, şunu hatırlatmak isterim. Siyaset iyi siyasetçilerin elinden hayır getirir ama kötü siyasetçilerin elinden ancak şer çıkar. Jandarma ve sahil güvenlik komutanlıklarının siyasallaşması tehdidi böyle ciddiyetsiz yorumlanabilecek bir konu asla olamaz ve değildir. Değerli basın mensupları, buradan bazı kavramları hatırlatmak istiyorum. Böylece üzerinde konuştuğumuz bu konu biraz daha netleşecektir. Türk Siyasi Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı beş komutanlıktan oluşmaktadır. Kara, Hava, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ile Jandarma ve Sahil Güvenlik Komutanlıkları. Yani bahsedilen beş komutanlıktan ikisi İçişleri Bakanlığı'na bağlanması söz konusudur. altı yüz yirmi iki bin asker ve elli üç bin sivil memur ve işçi olmak üzere altı yüz yetmiş beş bin personel sayısı ile Türk Silahlı Kuvvetleri uzman kadrosu, tatbikatları, eğitimleri ile disiplinli ve başarılara, birçok başarıya imza atmış bir kurumdur. Hükümetin yapmak istediği dönüşümle bu personel sayısında orduda iki yüz binlik bir azalma olacağı belirtilmektedir. Yani bir anda silahlı, e, Türk Silahlı Kuvvetleri iki yüz bin kişi azalacaktır. Subay, astsubay, uzman, erbaş, sivil memur ve işçilerden oluşan bu personellerin İçişleri Bakanlığı'nda ne şekilde değerlendirilebilece-, değerlendirmek istediği şu anda meçhuldür. Bu durum gerçekleri, geleceklerinden hiçbir haberi olmayan personeli endişeye sevk etmektedir. Burada bir başka konuya dikkat çekmek istiyoruz değerli basın mensupları. Jandarma Genel Komutanlığı'nda üç bin beş yüz kadar, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda da yaklaşık dokuz yüz kadar sivil memur ve işçi statüsünde çalışan Türk Silahlı Kuvvetleri personeli vardır. Ayrıca jandarmada on iki bin, sahil güvenlikte ise yedi yüz civarında uzman erbaş görev yapmaktadır. Orduda sözleşmeli işçi statüsünde çalışanların iki yılda bir sözleşme yenilemek zorunda olan uzman erbaşların sorunlarını daha önce bu kürsülerden dillendirmiştik.
Bunlar süregelen meseleler. Ancak devlet kadrosu olmayan ama devlete hizmet eden bu kişilerin zaten zayıf olan iş güvenlikleri şimdi hükümetin bu girişimiyle yine tehdit altındadır. Böyle olacağı anlaşılmaktadır. Olup olmayacağını da bilmek istiyoruz. Yani hükümet sivilleşiyorum derken bir taşla iki kuş vurup sözleşmeli işçi statüsünde olan bu çalışanların çalışma haklarını almayı mı planlamaktadır? Büyük bir endişe vardır. Çalışma hakları konusunda bir güvence verebilirler mi? Önceden en azından bazı açıklamalar yapması lazım. Kokusu geldi, ne olduğu belli değil. Efkan Ala, bunlar az gelişmiş ülke kavramları derken acaba devlette işçi, hatta kimi kurumlarda taşeron altında iş güvencesinden yoksun çalışmak gelişmiş ülke kavramları mıdır? Gelişmiş ülkelerde taşeronla çalışmak, kamu kurumlarında ve kısa sürede sözleşmelerini yenilemek rastlanan bir konu mudur? Bu kadar yoğun rastlanan bir konu mudur diye sorarız. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi A K P hükümetleri başından beri devlet aygıtını sürekli bozma eğilimindedir. Sürekli dönüştürmek ve kendine göre ayarlamak peşindedir. Devletin kurumları ile ikide bir oynamakla, yapısını değiştirmeye çabalamakla ve bu konuda sürekli gerilim yapmakla uğraşmaktadır. Yasama, yürütme ve yargı erklerinin bağımsızlığı en çok bu dönemde yer almış ve iktidar partisi bu alanların tamamen e, e, bu alanlarda tamamen egemen olmaya çalışmaktadır. Şimdi bu iktidar sivilleştiriyorum bahanesiyle jandarmayı ve sahil güvenliği İçişleri Bakanlığı'na bağlamak için adım atarken yapılan siyasallaşacak iddialarına geri kalmış ülke kavramları diye yanıt veriyor. Acaba bir hükümet devlet aygıtını ikide bir bozup değiştirirken gelişmiş ülke modeli mi uygulamaktadır? Belediyelerde olduğu gibi devlet aygıtını ikide bir bozarken kapattığı kurumdaki çalışanların işlerine gözlerinin yaşına bakmadan son vermek gelişmiş ülke davranışları mıdır? Yine İçişleri Bakanlığı'nın marifeti olan bütün şehir kanununu hatırlatıyorum. Büyük şehir olan illerde köylerin mahallelere dönüştürülmesi sürecinde kamu kurumu olan köylere hizmet götürme birlikleri acaba başka bir hükümet mi yaptı? Acaba köylere gö- hizmet götürme birlikleri kapatılırken orada sözleşmeli olarak çalışan kişilerin iş güvencelerine ne oldu? Başlarına neler geldi? Bakan Ala'nın bundan haberi var mıdır? Yoksa kendisi gelişmiş ülkede edebiyatıyla uğraşırken bunu atlamış mıdır?
Biz hatırlatalım, tamamı işlerini kaybetmişlerdir bu arkadaşların. Ya taşerona gönderilmişlerdir ya da işsiz kalmışlardır. Kanun çıkarılarak onca kişiyi işçi, işsiz bırakan bir yönetim söz konusudur. Şimdi benzer bir dönüşüm jandarma ve sahil güvenlik komutanlıklarında planlanmaktadır. Bu komutanlıkları Türk Silahlı Kuvvetleri'nden alarak iç işlerine bağlamak, güvenlik ve siyasallaşma tehditleri açısından riskli olduğu gibi çalışanların iş güvencelerini de tehdit etmektedir. Orada işçi statüsünde çalışan kişilerin sözleşmeleri feshedilerek işsiz bırakılacaktır. Beklenen budur. Siyasetçi de önce, önce vicdan olması gerekir. İşsiz kalma, işsiz kalmanın ne olduğunu bilmesi gerekir. Bunlar olmadığı zaman işte bıyık altın, bıyık altından gülerek bunlar geri kalmış ülke kavramları dersiniz. Yeni Türkiye kodları dersiniz. Halbuki hükümet adına ortada yeni bir hiçbir şey, yeni bir hiçbir şey yoktur. on iki yıldır devlet aygıtını bozarak egemen olan bir iktidar partisi bu çabalarının sonucu toplumu kutuplaşmaya iten bir hükümet ve onun bakanlıkları vardır. Tekrar vurgulamak isteriz. Jandarma ve Sahil Güvenlik Komutanlığı personelinin iş güvenceleri, özlük hakları, adil bir biçimde atama ve terfi alma hakları bu bildik hükümet planları ile tehdit altındadır. Çok teşekkür ediyoruz.